Virajı alamadım ya. Şu kristali aldım mı ben tek atacağım birilerine. Dur bakayım. Gel Akai gel gel gel. Ultim geldi. Atla atla babacım atla. Geliyorum o Kagura'ya kardeşim. Oh. Sıkıştır bunu. Ulan adam önümüze dikkat geyik çıkabilir tabelası gibi pat diye atladı. <laughs> Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugünkü içeriğimizde fantastik bombastik bir şeyler deneyeceğiz. Sola koridorda büyücü rolünde Johnson oynayacağız. Bunu çoktandır yapmak istiyordum. Bugüne kısmetmiş bakalım. Rakiplere çarpıp atom bombası gibi patlamayı planlıyorum. Hatta Oğuz'un elinde de X-Borg var. Onu da arabaya alırsam çifte kavrulmuş Antep fıstığı gibi bam güm patlarız sırayla diye düşünüyorum. Tuttuğumuza tek atarız bakalım neler olacak. X P koridoruna gideceğim hızlı dört level olmak için. Şöyle de hemen yollanalım. Bu arada aklımda iki şey var. Hemen onları da söyleyeyim yoksa birazdan unutacağım. Ee, şimdi birincisi arkadaşlar, bana bir tane video içeriği için seri yapacağım daha doğrusu. O seri için bir tane Trakyalı arkadaş lazım. Has böyle şivesi olan, muhabbeti sohbeti iyi. Varsa öyle bir arkadaş benimle açıklamalar kısmında bulunan bağlantı adreslerim Instagram, Discord. Oradan iletişime geçebilir. Daha sonrasında bir Laz arkadaş lazım olacak. Sonrasında başka biri. İşte böyle bir içerik yapacağız birlikte. Video içeriği. Beraber oyun oynayacağız. Onun için lazım. Bu ejdercik kankam sana bir şey yapamam. Büyüksün şu an benden. Yani büyüksünden kastım pasifi falan var. Kesemeyiz. O yüzden hiç trade'e girmeyeceğim. Böyle safe safe dört level olmaya bakacağız abi. Hiç gerek yok. Ejder'in pasifini bilenler bilir. O yüzden bir şey yapamam. Yani boşuna takas atmış oluruz. Zaten A P rolündeyiz. Çok fazla hasar yiyebiliriz. Beyler ejder de geliyor ama tamam gelmiyor, bıraktı. E, ikinci bir şey daha diyecektim. Ne diyecektim? Sanırım onu birazcık onu... Heh arkadaşlar. Ee, şuradan bir tane ne alalım? Ee, fani zaman alalım ya aynen. Ultimiz hızlı döner. İyi olur. Ne diyorduk? Heh. Arkadaşlar video hoşunuza giderse bir like ve bir yorum atıp destekte bulunabilirsiniz. Gel babacığım, bekledim bunu. Kes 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 kes. Güzel. Gelen giden olabilir buraya. Beni kesmesin. Şuradan altın da istiyorum ben ya. Sen de istiyor musun? Gelsene buraya vuralım. Güzel.
Kagura bizi aman diyeyim kesmesin. Benim bu farmı almam lazım. Hızlıca dört level olup ultiyi açmalıyım. Ee, gelen giden olur olabilir. Dikkatli almak lazım. Fiskem var gerçi ya. Kaplumbağaya girdiniz ama benim canım az. Kalkanım da yok. Ben gidiyorum. dört level oldum. Beklemeyeceğim o son minyonu. Gel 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 Akai. Lan biriniz gelin. Benedetta. Base atacağım hadi. Base'e gelin. Aha Akai de base atıyor. Tamam gel. Gel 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 gel. Oğuz sen gel ya da. Gel sen lane'desin. Beni bekle diyor. Tamam gel babacım. Gel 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 gel. Atla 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 atla. Atla babacım. Hadi bakayım Panda ile Johnson birleşirse ne olur gösterelim onlara. Şimdi Feni'yi gördüm. Oo, benim görüşümü verdi. Kagura beni dodge'layabilir. Buna çarpmayacağım. Change neredesin? Aa çimde. Dur bekle. Gittim sanıyorsun değil mi sen beni? Sen beni gittim sanıyorsun değil mi? <laughs> Hiç beklemediğin anda ansızın geliyorum oğlum. Neredesin? Gel buraya. Vur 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 vur. Güzel be. Ben gidiyorum hemen base'e. Ultim geliyor. Base'den bir ulti daha yapıştıracağım. Hiç durmuyor. Ay minyon base'imi bozdu. Oo, Oğuz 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 Oğuz. Oğuz kalkanım yok. Çarpacağım arabayla ona. Vur vur vur. Keseriz vur. Vur vur vur. Sıkıştıramadı. Güzel. Ulan minyon, ulan milyon. Kaç kaç. Kagura geliyor. Kaç kaç. Base'imi bozdu minyon ya. Çık çık. Gittim ben. Buna bir şey yapamam. Ultim de yok ya. Kufrayı kesmek için gelme gelme, ulti yok. Oğuz gelme. Şu lane'imi iteyim. Ondan sonra ulti basarız tekrar. üç tane asistimiz var. Güzel. Hızlıca fani zamanı bitirmem lazım. Fani zamanı bitireyim. Katiyen yerimde durmayacağım. Katiyen. Sonrasında da ne alırız biliyor musunuz? Ee, bir tane kristal olabilir. Kristalle çok güzel demeç atıyor Johnson. Gel bakalım Oğuz. Hatta şey de olabilir. Kırmızı dolaş da alabilirim. Atla. Bakalım bakalım kimler nerelerde. E, Feni'nin buff'ı çıkacak. Yuvarlak halka oldu. Bakalım bakalım buff'ta bir fenicik var mı? Kardeşim. Çarpamadım. Patla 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 patla. Oğlum geç kaldın be. Ah be yavrum. Bunu kes. Keser miyiz bunu? Vur vur keseriz. Vallahi keseriz. Oy. Beyler kaçın. Beni sal. Kardeşim beni sal. Adam ejder oldu. Kaçın kaçın. Dağıt orayı. Tutacağım. Çekiş atacağım ona. Güzel. Vur vur. Güzel. İt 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 it. Pasifi çalışacak. Pasifi. Bekle lan geliyorum. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel kardeşim. Merhaba. Adamın pasifi çalıştı. Tam öldüğü anda canı doldu ya. İnanılmaz.
Burayı itmek istiyordum ama Feni korkutuyor beni. Bakalım hadi bir cesaret. Bakayım. Yok. Adam da farmı gördü. Allah'tan çıkmadım. Gel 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 gel. Ultim geliyor. Bekle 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 bekle. Şşş. Hiç beklemediği anda gideceğim ona. Bekle. Ama kaçtı o. O zaman biri görüş versin bana. Verin beyler görüş. Görüş verin. Feni'yi gördüm orada. Geldim geldim geldim. Tamam bunu kes bunu kes abi. Harikasın Akai. <laughs> Akai ile bile adam keseriz biz şu an ya. Beni tank olarak görüyorlar ama çok fazla hasarım var. Bir de ucuzlatan market girdim. Güzel. Bitti fani zamanımız. Ee, ultim geliyor beyler. Yok mu biri? Oğuzcum, Oğuzcum, Oğuzcum. Gör beni, beni gör. Oğuz. Hadi. Tamam. Panda geldi. Devam o zaman kardeşim sen de. Dolaş önerdim bu arada. Kırmızı dolaşı alacağım. Aralarda kalıp slow yemek istemiyorum çünkü. Hmm, oradan görüş verdi ama. Aha önüme düştü. Sıkıştır sıkıştır. Güzel. <laughs> Kardeşim. Akai ile de fenayız ya. Combo mambo. Hatta ultim geliyor Oğuz, gel gel. Aç burayı. Aç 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 aç. Seni de alayım oğlum. Base at arada ya. Gel gel gel, gitme base'e. Hadi bakalım geliyorum aşağıya. Tüt tüt. Kagura Kagura Kagura. Azrail'in geliyor oğlum. Gel buraya gel gel. Neredesin? Kardeşim. Merhaba. Vur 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 vur. Güzel. Harika be. Solo lane'de de gerçekten güzel oluyor ama benim lane'de boşlamamaları lazım. Late'e kalırsa hasarımız yetmez. Gel seriye. Seri gel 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 gel. Sürekli araba olacağım, çarpacağım. Karşıdaki öncüleri düşürmeye çalışacağım. Kardeşim sana elveda. Fremi aldım. Üzgünüm. Hadi bakalım verin bana bir görüş, verin bana. Bana bir görüş ver. Sen öldün artık ejderha. Sen ölü bir adamsın kardeşim. Şimdi şimdi şimdi. Oğuz. Güzel. Bunu da keseriz. Devam et devam et devam et. Arabam geliyor. Tutacağım ona, çarpacağım. Gel gel. Oğuz Oğuz Oğuz. Gel tuttum. Bir daha çarptım. Vur babacım vur vur vur. Güzel. Biraz farm diye. Aha. Tuttum ben de. Tutamamışım. Feni Feni Feni'ye dikkat, Feni'ye dikkat. Arkadaşlar arkadaşlar. Üf. Bırak beni, beni bırak.
Zırh item almadığım için kalkanım yok. Çık çık. Kalkanım büyük patlamıyor. Yani pasifim çok etkili değil. Şuradan sonrasında dolaş bitince bir kristal alırım. Armor alacağım. doksan armor yapıştıracağım onu. Şu buff'a bir bakacağım. Dur. Geliyorum. Buff var ama feni yok. Geldim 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 geldim. Hop kardeşim yine ben. Patla patla. Ah be. Oğuz erken patlaman lazım. Çok bekliyorsun. Adam fiskesini attı. Bir daha çarptığımda yok edeceğim onu da. Gel. Gel Beyze. Gel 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 gel. Hadi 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 abi. Atla atla. Oy. Oğuz Oğuz seni alamadım. Oğuz be. Lan Selena bindi ya. Neyse yapacak bir şey yok. O Feni'ye birlikte tek atarız. Hadi bakayım. Gel kardeşim buraya. Uf, Nitro'ya çok bastım. Olmadı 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 kaç. Bu ejder. Keseriz bunu aslında beraber. Virajı alamadım ya. Şu kristali aldım mı ben tek atacağım birilerine. Dur bakayım. Gel Akai gel gel gel. Ultim geldi. Atla atla babacım atla. Geliyorum o Kagura'ya kardeşim. Oh. Sıkıştır bunu. Ulan adam önümüze dikkat geyik çıkabilir tabelası gibi pat diye atladı. <laughs> Eee atlamanın bedeli. Gel hız verdim. Doçladı. Ultim var ultim var. Hadi Oğuz seri gel seri gel seri gel. Alt kule gidiyor alt kule. Tutmam lazım oraya gidiyorum ben. Bekleyemeyeceğim seni. Adam speed'e başladı. Gel buraya gel gel. Buraya gel. Vermeyeceğim öyle kule yok bedava. Öyle bedava speed yok kardeşim. Ne yapıyorsun lan? Alamadım kanka bekleyemezdim. Adam kuleyi yarıyordu. Ultim gelsin basacağım gaza. Bak speed atmaya çalışıyor bu. Burayı boşlamayalım. İtmemiz lazım gel. Sıkıştır Akay'ı. Ah be gel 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 gel. Peşinden gazlayacağım. Gel buraya gel gel. Çimdesin. Yok musun burada? Lan nereye gittin? Burada mısın? Ah. Beyze mi gitti acaba? Blue'ya da gitmiş olabilir. Aa Blue'daymış. Geliyorum geliyorum bekle. Geliyorum ona. Geldim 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 geldim. Tamam kesmiş onu. Ejder'e geldim ejder'e geldim. Hop. Güzel. Son ejder bükücüyüz. Atla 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 atla. Hadi bakayım ver bana bir görüş. Verin bakayım bir görüş. Hatta şu yukarıda. Ah be bu duvarın bu kadar kalın mıydı burası? Ya haritayı kaydıracaktım tam neyse. Oğuz'u alırım. Gel Oğuz. Oğuz çabuk gel. Başkası gelmesin. Gel brom gel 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 gel. Atla. Şimdi yukarıda bir şeyler oluyor da oraya yetişene kadar o fight dağılır. Arkadan geleceğim onlara. Bekle dur dur. Bir bakayım oraya. Tamam geliyor. Gelemiyorum. Gelemiyorum çünkü ee, haritayı kaydıracağım diye duvara çarptım.
Haritayı kaydırmayacağım bir daha ya. Oğlum tutamadın ki. Enerjisi bitti. Enerjisi bitti. Oğuz Oğuz Oğuz. Atla geri. Gittim gittim. Tutacağım onu, tutacağım. Enerjisi yok. Vur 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 kardeşim. <laughs> Enerjisi bitti ya adamın. Çok gidemeyeceği için bastım direkt. Gel gel seri gel seri gel. Ultim acayip seri dönüyor fani zamandan ötürü. Zaten ortalama otuz beş cooldown'um var. Kristal de bitti, güzel. Geliyorum bakalım, geliyoruz. Görüş lazım bize. Adamlar base'den savunmayı deneyecekler sanırım. Base'e kapandılar. Görüş almam lazım. Aha, Lord almış bizimki de. E iyi. O zaman ne yapalım? Çifte ulti yapalım. Bekle dur. Biraz gezince ulti sıfırlanıyor arkadaşlar Johnson'da. Onu yapacağım şimdi, size göstereceğim. İkili ulti kullanacağım. Geliyorum. Geldim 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 geldim. Hop bir daha. Hop güzel. <laughs> İkili combo bomba yaptım. Kesemez kesemez kesemez. Blue yok üzerinde. Gel Beyze gel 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 gel. doksan armor alacağım. Pasif için sırf. Geldim geldim yavrum. Bırakmam seni, kurda kuşa yem etmem. Güzel. Mid'den yarmışlar zaten. Devam devam bitiririz devam. Devam ki. Bitti sanırım. Bir tek kufralar hayatta. Sur verdiler. <laughs> Güzeldi ya. Gerçekten A F Johnson şu fani zamanı bitirdiği zaman efsane oluyor. Ayakkabıdan da on cooldown aldık, yirmi beş. E bir de dolaş büyüttük. on da oradan geliyor. otuz beş. Ultimiz sınırsız neredeyse. Efsane zevkliydi ya. Ben çok keyif aldım. Bu Johnson serilerinin devamı gelecek bu arada. üç sıfır on üç oynamışız. Güzel bir oyundu. Takım da güzel oynadı. Ellerine kollarına sağlık. Arkadaşlar bu şekildeydi. Video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone değilseniz abone olarak bana çok büyük destekte bulunabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Mistik Zafer'de eskisi kadar orman rolüne tercih edilmiyor Jawhead. Hasar bakımından kesinlikle çok çok iyi ama mekaniklik bakımından kötü. Özellikle late'e kaldığı zaman oyunlar rakip takımda yavaşlatma atan kahramanlar bu kahramanın çok rahat düşmesine sebebiyet veriyorlar. Düşürmesi kolaylaşıyor, öyle söyleyeyim. Ama hasarı muazzamdır. O yüzden support rolüne tercih ediyorlar. Şimdi aklımdaki planı yaparsak Oğuz'la birlikte güzel olacak. Oğuz'a önden farm almasını söyledim. Elindeki kalet var. Bu anlamda çok iyi. Kalet oynarken zaten kesinlikle gidin önden farm alın. Ben de red'den başlayacağım. Red buff'ımı alıp karşı jungle'a baskı kuracağım. Karşıda dört level'a kadar e, bana tepki verebilecek şampiyon yok. Öyle söyleyeyim. Hilda var bir tek. Diğerleri bir şey yapamazlar. dört level'da güçleniyor. O yüzden hemen oraya baskı kuracağım. Onları yakalayabilirsek. Hatta Ghost'un mid'den başlamış. Tamam, Blue'sunu alamayacak bile. Ona Blue yok. Oğuz da önden farmı kutluyor. Haydi bakayım saldırın kardeşler oraya.
Geldim geldim geldim. E öldü bu. Öldü bu öldü. Bekle bekle. Kaçamaz benden. Gel buraya gel buraya gel buraya. Zıpla bakalım kardeşim. <laughs> Bu da öldü bu da öldü. Güzel. Harika. Şimdi Blue'suna da çökelim. İşte bu kadar abi. dört levele kadar güçlü olmayan kahraman elindeki. Yani Alice de bir şey yapamaz. Ghost'un da bir şey yapamaz. Pençem geliyor. Pençem geliyor. Devam devam devam. Pençe atacağım buna direkt. Güzel. Abi bir tur daha kestiler. Güzel. Bunu da keseriz. Fiskesi yok. Bekle bekle bekle. Yetenekler dönüyor. Sen neyim sen neyim zıplatacağım onu. Gör gör bunu. Bunu gör. Güzel. Bunu da keseriz. Bunu da keseriz. Harika. Çok iyi başlangıç. Çık çık abi şimdi. Dağıt burayı. Dağıt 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 dağıt. dört tane asistim var. Güzel. Kill kalmadı bende ama olsun. Asistledik orayı biraz. Yani karşıdaki piki okursanız arkadaşlar ona göre çok rahat oyun domine edersiniz. Şu botu alacağız. Çok C C var. Bu buff'ı aslında Kagura istiyorsun mu lan? İstiyorsun gibi. Tamam hadi al bakalım. Alacaktım da kill alamadığım için asist yine alsın. Tamam sıkıntı değil. Geldim ona. Ultim de var. Kitledim. Güzel. Sonunda bir kill aldık. Harika oldu bu. iki yüz gold. Allah bereket versin. Şimdi e, kaplumbağa var. Bunu çok hızlı alırım. Ben elimde Jawhead varken kaplumbağa çıkar çıkmaz alıyorum arkadaşlar. Siz de bunu yapın. Aşağı yukarı on saniyede tek başına alıyorsun. Geldim. Geldim babacığım. Harika. Takım da güzel oynuyor. Takım güzel takip ediyor. Böyle baskı kurmak çok önemli. Ayakkabımız bitsin. Raptor'umuzu tamamlarız. Peşine de bir tane avcı darbesi almak istiyorum ben. Kahramana biraz mekaniklik katmak babında. Yedi deniz falan da çok seviyorum. Hatta yedi deniz de alırım. Avcı darbesi artı yedi deniz kombinasyonu da yapabilirim. Ucuz itemler ve etkili itemler. Late'e doğru birini satar umutsuzlukla yapabilirim. Bakacağız duruma göre. Şimdi Kaguracığım güzel darlıyorsun babacığım. Sana bir destek atacağım. Geldim, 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 geldim. Ultisi yok bunun. Kitleyeceğim ona. Gel buraya kardeşim. Bir de zıpla. on numara. Görün beni. Beni görün. Buraya tekrar oynarım. Bekle, skill'ler kullanımdan çıksın. Tamam. Zonlayacağım ben o hileyi. Gel buraya gel gel. Geldi W'm. Gel buraya gel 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 gel. Kardeşim sen de bir zıpla bakayım. Harika. Güzel. Hatta dur bakayım ona da geliyorum. Bekle. Yetenek dönsün. Gel buraya buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel. Beni kule altında zıplatabilir. Gel buraya. Allah'tan kaçmayı denedi. Var ya zıplatsa beni kesecekti. Bir hata yaptım. Acele ettim biraz ama Allah'tan tutamadı. Nerede avcılar ben benim? Alalım hemen. Burada dive atmam ben oraya. Gidiyorum bufflarımı alacağım.
Çok fazla gerideler. Pençe yeteneği olduğu için arkadaşlar o kadar da çok gaza gelip kule altlarına dive atmayın. Karşıda bolca stun var. Temkinli oynayın yani, aklınızda olsun. Jawhead'e öyle çok gaza gelmeyin, ben buna tek atarım falan diye. Hmm, gitti. Gördüm onu. Mide gidiyor ama. Dur bakayım. Dönüş yolunu kempleyebilirim onun aslında. Ölme, ölme, ölme. Bekle, ölme. Dağıtıyorlar orayı. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bir daha zıpla kardeşim. <laughs> Belliydi buradan geçeceği. Çünkü elindeki kahraman biraz tankımsı, ona güveniyor. Hızlı koşuyor. Ama yemezler kardeşim öyle. Görüşü verdiğin an ölürsün. Hemen kaplumbağamızı kıtlayalım. Çıkar çıkmaz dediğim gibi ben bunu alıyorum. Karşı gelene kadar on kere alın. Bak zıplatmasın, dikkat. Çarp geliyor. Tamam aldım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tam buna geldim. Oy güzel. Ona da gidiyorum. Gel buraya. Ultim var sende. Güzel. Takım gerçekten çok iyi takip ediyor. Sanki böyle beş girmiş gibiyiz. Efsane oyun var. Geldim geldim geldim. Oğuz harikasın. Güzel. Karşı ormancı var ya, bu saatten sonra toparlayamaz. Toparlayabilirse gerçekten alsın maçı götürsün, helal olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Alalım bunu. Ee, pençem geliyor. Bunu ben alayım. Sen benim buff'ı al bence. Çalabilirlerdi. Oraya çok giremem ya. Tigreal sıkıntı yaşatır. Çık babacım, dağıt orayı, dağıt dağıt. Benim buff'ı alın. Alın biriniz onu. Şimdi farm durumumuz iyi. Karşı ormancı dört sefer düşmüş. Tank orman item'ı falan kasmış. Balta kasmış ama yani balta kassa bile fayda etmez ki. Bunlar önemli taktikler arkadaşlar. Elinizdeki kahramanın gücünü bilin, ona göre agresif yapın. Oğuz onu bekle, dur, kaçma skillini attıracağım ben ona, bekle. Gel buraya. Aha beni zıplattı. Kalkanıma çık ki. Kaplumbağa buff da vardı. <laughs> Kardeşim. Güzel. Şimdi burayı sen açarsın. Ben bir tane yedi deniz e, alacağım ya. Güzel oluyor yedi deniz. Hildalarının farmı iyi bir tek. Hilda da tek başına oyun kerileyemez. Onu da düşürürüm gerçi. Bir göreyim de. Böyle bir yere geçtiğini göreyim. Bak yandan gelecekler. Bakalım bakalım neredesiniz? Neredesiniz arkadaşlar? Yok burada. Hilda ne yapıyor? Önden farm almaya falan mı çalışıyor? Ne yapıyor çılgın?
Önden farm almayı falan deneyecekti sanırım. Kesersiniz diye düşünüyorum, bunu gelmeyeceğim. Gidelim kaplumbağamızı dızlayalım biz de. Günüverenin de farmı iyi ama. Yani böyle muazzam derecede tutup dört beş kişiyi zıplatması lazım. Early'de oyunu bitirdik ya. Bu tarz kahramanlar dediğim gibi hani agresif oynanması gerekiyor. Late'de pençeyle düşüyor. Böyle baskılı oyunlar oynamaya çalışın arkadaşlar bu şampiyonları aldığınızda. Çünkü elinizdeki kahraman bir ve iki level'da çok güçlü. Öyle düşünün. Oğuz senle oynarız burayı. Bekle, bekle, bekle. Haydi gel. Gel, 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 gel. Uç. Güzel. O da ölür. Harika. Tepki veremiyor karşı takım ya. Gerçekten tepki veremiyor. Ellerindeki şampiyonlar dört level'dan önce güçlenmiyordu. O baskıyı verdik. Bu saatten sonra daha toplayamazlar zaten. Şimdi e, bunu aldım. Biliriz. Cooldown lazım. Aha. Cedric beş diyor. Sur verdi adamlar. E, ayda yılda bir kere oynuyoruz. Niye bu kadar hızlı bitti oyun ya? Agresif yaptık. Neyse ben bunu atarım arkadaşlar. Yani baskıyı verdik karşı takıma, yapacak bir şey bırakmadık. O yüzden erken bitti oyun ama olsun. Güzel oyundu. Dediğim gibi elinizdeki kahramanın gücünü bilin. Ona göre rotasyon oluşturun. Çok rahat oyun kazanırsınız. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone değilseniz abone olarak bana çok büyük destekte bulunabilirsiniz. Allah'a emanet olun.